Bugün sizlerle birlikte kupa kasacağız. Yani böyle yeni karakter otuz kademe üstü olanları kırk kademe falan yaparız. Biraz süt oynayacağım ben. Şu. İlk maçımıza başlıyoruz. Evet, başladık. Rakipler pek gözükmüyor. Çağlardadır. Biz de çağlarda dolaşak. En mantıklı olan zaten çağlarda olmak. Öldürdük koltuğu. Çağları kontrol edelim. Yok. Alalım böyle şu. Tamam, çok iyi. Şu an artık kupayı garantiledik. İçeri doğru dalıyorum. Ortayı kaptım. Orta benim şu an. Çok çekmeyeceğim. Fang orada öldürdü koltuğu. Hmm. Vurdum. Şu an ilk dörde girdik. Oradan çıkartmayacağım. Orada. Öldürdük. Çok iyi. Hadi bakalım. Onlar takım mı oldu, birbirlerine vurmuyorlar? Vursanıza. Birbirinize. Bak şurada Fang var. Gördün mü? Fang var. Ana takım olmuşlar. Siz sakın olmayın. Birbirinize vursanıza. Niye bana dalıyorsunuz? Ayıp yaptım. Neyse, kupamızı aldık. Biz hakkımızla kazandık. Destansı.
Şöyle savaşçılarımıza bakalım. Seviye yapalım. Altı seviyeliklerden birine basalım. En çok yer, en çok like alan yorumun dediği şeye basacağım seviyeyi. Gördüğünüz gibi burada. Size bağlı. Neyse. Bir turda Rico oynayak. Yeni etkinlik gelmiş. Şu. Oynayalım. Oha! Abi adam meteor. Ruby. Diego. Santiago. Çok gü- güzel bir planmış. Ya ben korktum ya. Net birinci bitiremeyeceğim. O belli. Bitirirsem zaten ünlü olurum. Rubio. Şu Rubio'dan korkuyorum. Çünkü adam meteor. Meteor şöhreti gelse siz korkmaz mısınız? Maçta eksi kupaya yiyeceğim diye korkarsınız. Bir de yüksek kupalısınız sonuçta. Beni salmadı. Zaten bula bula da anca beni bulur. Bir de Beri seçmiş, canı falan da azalmıyor. Piper uzaktan iki şut vursak belki öldürür. Ah be. Öldürdüler. Ah. Sıkıştık. Çok fena. Salın beni. Salmazsanız sizin için kötü olur. Hadi. Hop. Aa. Hop, hayır. Öldüm ya. Ama sadece bana dalıyorlar. Saymıyorum. Yok. Rico eski kupasını bari geri döndüreyim. Öf ya, keyif almıyorum ki. Sadece bana daldı.
Şöyle. Bir tane vurdum. Hemen korktu. Şu kutuyu alalım. Şurası boşsa saklanalım. Çaktırmayın. <clears throat> Burası biraz kötü oldu. Oo. Supercell tarafından trolleniyorum. Bak. Etrafım normalde olsa bu kadar kişi olmaz ya. Hayır. Oo, hayır git. Git. Hayır sal beni. Bak. Bak gelme. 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 Gelme vallahi. Hayır. Hayır. Hayır öyle bir şey yapma. Öyle bir şey yapma. O bir kişi daha öldü. İşim bitti. Hadi oraya yallah. Öldürün şu Kenji'yi. Allah. Kenji sinirlendi. Kenji sinirlendi. Öldürecek beni. Üç kişi kaldı. Gale ne olur şu Kenji'yi öldür. Kenji'yi öldür demek istiyorum. Anlayamadım. sekiz yüz yüklü oha. Ben net kaybettim. Neyse en azından artık kupa aldık, ona şükür. Yo, az önceki maç bittiyse şeye bakayım. Savaş günlüğüne. Rubio. Bakayım. yetmiş sekiz bin kupa ne ya? Yani Supercell'in max bir şey demeyeceğim ama adamda tek olmayan prestij herhalde. <coughs> Biraz hastayım. Dynamike oynayak. Ondan sonra yüksek kupalı seçerek yani.
Abi internete bak ya. Ayıp yani. Squeak benden kaçtı. Kaçarak mantıklı bir hareket yaptı. Çünkü ben tehlikeliyim. Şöyle şöyle alalım. Surge'ü buraya yaklaştırmayacağım. Orada. İşi bitti. Ama ölmedi. Ama şimdi öldü. Hayır. Vurma. Brock hayır. Hayır. Oo, çok iyi kurtuldum. Brock'un işi bitti. Ulti atarsam bitti. Tamam öldü. Aa! Görüşürüz. Aa, aa eksi yemedik en azından, çok iyi. Şimdi kimi denesem? Kupa da düşürmek istemiyorum yani. Shelly falan mı denesem? Ya da Gaz.
You got bested by a child.
Ruffs.
Uniform Foxtrot Foxtrot.
<clears throat> Oli. M. M gerek.
Can someone here unfollow me?
Aslında Emz'e seviye basabilirim. Edgar giyeceğim ben.
I could do this if I wanted to.
Aksesuar değiştireyim. Ondan sonra videoyu bitireyim. O kötü rakip. Ben niye çatlamayı planlamıyorum. Güçlü karakter. Yakından bayağı büyük hasarlar verebilen bir karakter. Şöyle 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 hadi. Evet, ilk killimizi alıyoruz. İnşallah herkes saniyesinde ölüyor. Şöyle zıplayalım. Aksi ulti basmak serbest. Sonuçta otomatik doluyor. Şimdi Penny'e de alıyorum. Penny'yi de öldürdük. Ultim de olsun sana bir de. Gel. Hadi pazara. Ne oluyor be orada? Öldüreceğim hadi kaçma. Bozacı. Şöyle dalıyorum. Ve evet kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz.